Kuşadası vloguma hoş geldiniz. Ben Cansu. Gideceğiz şimdi, saat 6. 6 saatlik bir yol bizi bekliyor. Umarım sağ salim varırız. Çok şanssızız ki bu hafta sonu inanılmaz yüksek derece olacak hava. Yani dünyanın en yüksek dereceleri olacak. O yüzden hadi bakalım. Yelpaze ve bolca güneş kremi almamız gerekiyor. Çünkü bizimkiler güneş kremi kullanmıyor. Yani ben kullanıyorum ama onların yok. O yüzden neyse, gidiyoruz bakalım. İnşallah ölmeyiz. Gerçekten, çünkü bugün 41 derece, 42 derece falan olacakmış. Neyse, söylemedim. Wishes Broken Hearts. Outfitim böyle. Sadece elbise aldım yanıma, biliyor musunuz? Hiçbir şey almadım başka. Bir de gece uyuyacakken giyebileceğim bir don aldım. O kadar, başka hiçbir şey almadım. Bu elimdekiler hep mamişin. Mamişim de geliyor benimle. Bizimle tatile gelecek o da. Arkadaşlar, makyajsızım ve ölü gibiyim. Kusura şey etmeyin, ben makyajlı gezemem o sıcakta. Yani evet, kendinizi makyaj bağımlılığından kurtarmak istiyorsanız kaynayan yerlere gidin arkadaşlar. Yüzünüz makyajdan aktığında yapmamanız gerektiğini anlarsınız. First stop Köfteci Yusuf. Çorba içeceğiz. Kütahya'dayız şu an. Öyle gidiyoruz. Mamiş uyuduydu, şimdi uyanacak büyük ihtimal. Ulan triggerlandım resmen şu amblemleri falan görünce, bu üniformaları.
Vur, çek, çek, çek. Tamam. Çek.
Her zaman gelmek istediğim ama bir türlü gelemediğim yere geldim. Aizanoi Antik Kenti'ne geldik. Babamla gidiyoruz. Michael Jackson çalıyor baba. <laughs> Duydun mu? Michael Jackson çalıyor.
Bak, hep burası antik kent. Sana şunlar falan yeni çıkıyor.
Aa evet.
Bura komple kent burası.
Geldiğimiz yere bakın.
Beni çeksene bu.
Aizanoi'ye geldik. Tamam. Burası dünyanın en iyi korunmuş Zeus Tapınağı arkadaşlar. Kütahya'da. Yani Kütahya'da ama Kütahya'dan bir 50-58 kilometre falan uzakta. Bakın Zeus şurada. Az önce fotoğraf çekindim. Zaten Instagram'da paylaşıyorum, görürsünüz. Buradakiler de hep lahit arkadaşlar. Mezar taşları yani.
Böyle bir sürü. O kadar güzel çıkarmışlar ki. Yalnız yol çok kötüydü. Yani bu konuda Kütahya'ya kızdım çünkü böyle güzel, yani böyle mükemmel bir de dünyanın en iyi korunmuş yeri düşün yani Zeus Tapınağı olarak. Yani böyle bir yerin yolunu bile yapmamak, ne bileyim. Böyle çok saçma sapan koymuşlar taşları falan. Yani şuralara bakın. Bunlar mesela kenarlara konulmuş, hani böyle çevrelenmiş böyle bu taşlarla. Hani bunun yerine daha özenli konulabilirdi bence. Zaten çalınmıştır birçoğu. Bayağı bir çalınmıştır yani buradan. Aydın'a geldik. Bir şeyler yiyoruz şu an. Çok sıcak. 40 derece gösteriyor şu anda. Yanıyoruz yani. Ama oturduğumuz yer serin. Şey esiyor. Vantilatör. Geldik. Bakın. Aa evet baba, tekneyle çekiyor. O uçuyor yukarıda.
Tepiniyor ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Havuza girdim. Ondan sonra direkt havuzun önünden merdivenden aşağı iniyorsunuz. Deniz var. Denize de birazcık girdim ama ben birazcık sanırım havuz insanıyım. Ayaklarım hani böyle, ayaklarım mermere bassın istiyorum o yüzden. Ama çok güzel bir yer. Esiyor yani, böyle sabah çok kaynıyordu ama şu an çok güzel. Size manzarayı göstereceğim zaten. Yemek yiyecek yer bulmaya gidiyoruz. Çünkü otelin restoranında tabii ki yemeyeceğiz. Siz ne zannediyorsunuz <laughs> falan diyorum. Arkadaşlar restoranlara gereksiz yere para vermemize gerek yok. Zaten karides falan yemiyoruz yani biz. <laughs> Şimdi tavuk dünyası varmış. <laughs> Tavuk dünyasına gideceğiz. En sonunda tavuk dünyasına ben 3 yıl önce gitmiştim. O zaman 124 liraydı. Şu an, o zaman 24 liraydı. Şu an 124 lira. Bu arada otelin dediğim gibi buzdolabı hariç bence otel çok güzel. Yani fiyat performans yani. Bilmiyorum, çok beğendim. Böyle havuz da var. Çocuklar için havuz da var. Muhammed'i de yüzdürdük. Bayağı da yüzdü eşek. Öyle şimdi gidiyoruz.
Olmamış mı, olmuş mu diye bir soru soruyor ya. Çok güzel bir şarkı hakikaten.
Bakın ağaçlarda mandalina ve portakal var. Şimdi ileride daha net göreceksiniz. Davutlu'ya geldik. Burada küçük bir Luna Park varmış.
Teşekkür ederim. Babam diyor ki ben buna binemezmişim. Çok korkarmışım. Bu böyle kalkıyor ve dönüyor. Bakın. Bu. Böyle kalkıyor dönüyor. Ama hızlı dönmüyor. O yüzden korkmam dedim. Hayır korkarsın diyor. O zaman buna binelim. <laughs> Tren var mı? Ne arasın tren burada ya? Burası çok küçük. Al sevgilim kırk ya beynime. Bakın bu işte. Sosyete pazarına girdik. Şu oyuncakların güzelliğine bakın. Look at them. Look at them. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, look, look, look. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Siren Head var. Oha, Siren Head var. Oha, Siren Head var. Şaka mı? Aynen, her şey şaka. Çok güzel, bayıldım. Bayıldım. Allah çarpsın içim gitti. Benim bunlardan haberim yoktu abi. Bu fiyat ne? Yemin ederim psikolojim bozuldu. Yemek yemeye tavuk dünyasına geldik. Sponsor değildir. Keşke sponsorlu olsa. Tavuk dünyasını çok seviyorum. En son 3 yıl önce Antalya'da yemiştim. O zaman 20 söylemiştim zaten bunu. <gasps> Şuraya bakın. Aşırı güzel değil mi? Çakra. Anne. Şuraya bak. Çok güzel değil mi? Bilmem. Böyle hem kafe gibi hem böyle böyle şeyler satılıyor.
Seni su canavarı seni.
Tabaklar falan.
Seni su canavarı. O bacaklar nasıl ittiriyor suyu içeri gör.
Su canavarı. Size sabah gösterdiğim Luna Park'a geldik.
Nasıl çıkamam.
Yeğenimi getirdik daha doğrusu. Onu gezdireceğiz. Kendisi sadece bir seyirci. Henüz binemez 9 aylık olduğu için ama yine de görsellik görselliktir yani. <laughs> Ne oldu? Vurdun. Vurdun.
Baba. Eve geldik. Yani eve dediğim otele geldik geri. Burası deniz. Babam şöyle bir iskele var şu tarafta. Oraya balık tutmaya gitti. Biz de annemle kalıyoruz. Çay yapacağız. Günaydın. İkinci günden. Vlog çekiyorum. Kahvaltı yapıyoruz. Deniz dibimizde bu arada. Göstereceğim size birazdan. Çenemi kanattım. Harikayım. Saat 8.30, 9, 10 saat 10. Ben 5'te uyandım. Sonra 7, 7.30, 8'de uyandım. Mamiş yüzüme. Bakalım. Yüzeceğiz.
Anne, anne. Tıp tıp anne, anne. Anneannem tıp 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 tıp. Ağzına şunu. Küçücük ağzına. Ben de yapayım. Ağzına
Bu arada kafe latte aldım. Makineden aldım yani. Şöyle bir şey bakın. Nasıl göstereceğim. Çok güzel. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Latteler genelde acı olur çünkü. Ama bu çok güzel. Ve ben normalde 3 şeker, 3-4 şeker atarım. Buna sadece 2 şeker attım. Bayağı beğendim. Bakın burası restoranın camı. Bizim kahvaltı yaptığımız yerin camı burası. Çok güzel. Bakın burası havuzu. Burası da deniz zaten dibimiz. Havuz burası. Şurası çocuk havuzu. Buradan iniyorsun. Burası da deniz. Ay ne güzel kokuyor deniz. Böyle.
3 gündüz 2 gece.
3 gündüz 2 gece işte. Kahvaltısını veriyorlar.
Yüzdük.
Öğlen akşam yemeği bizden.
Deniz burası. Babam. Kolluklarla yüzüyorum tabii ki. Çünkü panik atağım olduğu için dudaklarımdaki egzama çok yaktı denizde.
Siz ne yapıyorsunuz?
Deniz bayağı güzel. Yemek yemeye gidiyoruz. Ve biraz makyaj yapmaya karar verdim. Kapatıcı falan sürmedim. Yani göz altlarıma falan zaten belli. Ama işte far, rimel ve ruj ve highlighter ve allık. Kapatıcı her şey yok.
Hayatta her şey
Amasör özelliği var onların.
Görsene, erkekler
Niye o araba yavrum?
Bakın. Hoppidi hoppidi zıplıyor.
Adam artist yapıyor.
Kuşadası AVM'ye geldik. Burası bayağı büyük. Makyajım ne kadar tatlı olmuş. Tam bir Barbie makyajı yapmışım fark etmeden. İşte Barbie olmaz da olur canım. Şeydeyiz, Kuşadası AVM'deyiz. Çok güzel burası. Bayağı güzel man. Ve çok büyük. İkinci tarafa geçiyoruz şimdi. Anam. Anam. Balonlar gördüm. Trene bakın. Çocukları getiriyor. Ama bizim çocuk burada. <laughs> Çok güzel burası.
Alıştı ya abi. Üstünü ıslama.
Yok ya yakışta var.
Üstünü ıslayacak ama. Alıştı suya. Suya alıştı tabii. Bak bak ellerini sokma. Güzel tasma versene bana. Gidecek vallahi, bıraksan gidecek. Tıkı tık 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 anneannesini. Üstü ıslanmasın ya. Ayaklaştırmıyor. Tabii ılık çocuk. Oh.
Eve dönüyoruz. Tırmanma duvarı vardı ama elbisem olduğu için binemedim. Ağlamak istiyorum. Tırmanma duvarını ben çok seviyorum. Ve yapabilirdim yani. Kendime güveniyorum. O yüzden zaten çok üzüldüm. Güneş çok güzel batıyor. Bir sürü fotoğraf çektim. Dump olarak Instagram'a atacağım. Buradayız. Güneş şuradan batıyor.
Ben hiç Antalya'ya
Why did I do that? Geldik otele.
Havuzda oldu falan mı?
Oo, çalıma bak. Bugün üçüncü gün. Orası başka otelin baba.
Hayır ya, beyefendilerin Melis bilmem ne bizim oda.
Hayır, bizim değil. Öyle mi?
Tabii bu yoksa buraya oturamazsın ki.
Aa evet, oranın.
Aynı firmanın.
Üçüncü gün.
Demin elini yukarı kaldır, ben çekecektim. Ne güzel böyle yaptın sen.
Amanın amanın. Evet, etrafı topladık ve gidiyoruz. Çıkış saati biz niye 2 diye hatırladık bilmiyorum. Ama 12'ydi. O yüzden apar topar toplandık. Mamişi yüzdürmüşüz. Ben uyudum birazcık. Gidiyoruz.
Efes'e geldik. Burası tıklım tıklım yani aşırı çok turist var. İnanılmaz çok turist var. Giriş 60 liraymış. Ben bu müze öğren kartı şeysi var ya, öğrencilere ücretsiz. Ben onu kullandım, beleşe girdim. Bir de yanında babam girdi. Ablamla annem girmedi. Gezecek onlar. Öyle bakalım. Bakın. Gidiyoruz. Bu arada ciddi anlamda söylüyorum. Daha bir tane Türkçe konuşan insan duymadım.
Benim telefonu gelince karardı yine bu.
Bir biz Türkçe konuşuyoruz. Ekran parlaklığı senin ekranın yüzünden. Yoksa o orijinalde öyle görünmüyor, merak etme.
Hayır, parlaklık da böyle.
Gerçekten harbiden söylüyorum. Daha Türkçe duymadım. Bayağı çok turist var burada. Kaynıyor yani.
Biliyorsun değil mi?
Bakın hep mezarlar. Sizi de gezdiriyorum. Burada zaten yazıyor. Durun bakalım. Lahit zaten bunlar. Evet. Nekropoller, mezarlıklar, lahitler. Efes lahitleri. Böyle. Bakın. Şuralara bakın. Burası büyük tiyatro.
Buralar Cansu. O zamanlar buraları tasarlayan adamları düşünüyor musun? Tasarım yapanlar.
Evet, kaç yıl önce.
1000 yıl önce. Ne kaç yıl? Kaç bin?
Kaç bin yıl, doğru.
3000 mi? Bak tapınak orada ben sana.
Bakın.
Biliyorum çünkü ben gittim oraya.
Çok güzel. Şuraya bakın, çığlık attım görünce. For real. Öleceğim, şunun güzelliğine bakın.
Gelecek o. Gel.
Arkadaşlar şuraya bakın. Bakın. Öleceğim, çok güzel. Burası arkası tabii ki. Burada diğer heykeller de var ama onların kafası kopuk. Zaten kafa genelde sağlam kalmayan bir yer. Bakın burası da içerisi. Burada bir şey yazıyor. Bu anıt Kültür Bakanlığı Eski Eserler Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izinleri. Ha, haklar yazıyor sanırım. Çok güzel ya. Harika. Bakın buraya doğru yürüyoruz. Şuraya. Su aldık. Geberdim, susuz çıktık buraya salak gibi. Harika. Yalnız yerler çok kaygan.
Olabilir. Ama geldiğimiz yerde de daha yol var gösteriyordu. Hani daha varmadınız.
Tamam.
Oh ne güzel esiyor. Tamam dönelim. Yedi Uyuyan'a geldik. Annem filmini izlediği için görmek istiyordu. Bize de bir şey olur. Bu arada dudağımdaki Lifter Gloss. Hemen bir reklam. Tabii ki reklam değil abi. Doğum günümde alındı. Onda yalvardığım için falan diyormuşum. Gidiyoruz. Yukarıya çıkacağız sanırım. Çok sıcak.
Bak 408, 450 böyle.
Bakın burası. Girmek yasak. Zarar yerleri diye ama burası.
249, 251. 250'de
Bakın burada da lahit var. Yani bir şey var. Mezar var. Burası şeye benziyor bana. Anımsattı bana. Wolfenstein'da. Baba, bu bana şeyi hatırlattı. Wolfenstein'da şey bunun içinden çıkıyorlardı ya. Şeyler, iskeletler.
Aynı sizin köyde de var bu.
Oo.
Yani kiliselerin genelde bu ya da işte
Bakın şurada da bir yer var arkadaşlar.
Yerleşim yeri yap.
Ha.
Efesus Müzesi'ne gideceğim.
Tam mağara olarak kalmamış yani.
Gideceğiz.
Ama o mağara diye geçiyor.
Ama büyük ihtimal babamla biz gireriz.
Canım zaten o mağara değil mi? Orası zaten.
Anne su verir.
Annemle ablam girmez ya da sadece ben girerim. Eğer pahalıysa girişi bilmiyorum. Görmeyi çok istiyorum orada. Hani öyle 60 tane memeli tanrıçalar var. Onların dersti çünkü o hoca sınavda falan sormuştu onları.
Al.
Tipim niye böyle? Uyudu. Domates oldu bakın. Annemler namaz kılacak. O yüzden ben müzeye geldim. Ama burada görünürde bir müze yok. Nereye gitmem gerekiyor bilmiyorum şu anda. Haritanın gösterdiğine göre geldim. Ve Apple'ın haritası genelde yanılmaz. Geldim. <laughs> Zeus'a bakın. Bu Artemis. Bu da Afrodit. Bizim hoca şey demişti. Afrodit'i dansöz göbeğinden tanıyın demişti. Burada bunlar gerçekten çok büyük. Şu kafanın vücudunu hayal edebiliyor musunuz? Benden çok daha büyük bir kafa bu. Bunlar ne? Bakın. Man. Bakın parçalar sadece kafa ve vücudun bir kısmı bulunmuş. Bu da Afrodit. Şunlar Dionysos. Şunların ikisi Dionysos. Vegan tanrı. Bakın. Burada da yazıt var.
Dinlenen sanatçıyla selfie. Dışarıya çıktım. Dışarıda da bayağı şey var. Böyle alabildiğince gidiyorum. Niye bu kadar heyecanlandım bilmiyorum. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar. The details. Sadece büyüklüğüne bakın. Sadece büyüklük. Şu ele bakın. Sadece büyüklüğüne bakın. Bunun bütün vücudunu düşünebiliyor musunuz? Bütün vücudunu. Yol kenarı bir restorana geldik. Bir şeyler yiyeceğiz. Akşam 10'da falan eve varırmışız. Bu arada şöyle bir şey verdiler bize. Karadut suyuymuş. O kadar tatlı, o kadar güzel bir şey ki şu kadarcık ama. Bunun büyüğünü de veriyorlar bize. Bayağı iyi. Ve duruşu. Salak olduğum için vlog kapatmayı unuttum. Çok yorgun gelmiştim o gün. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Biraz stresli geçse de eğlendim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Vloglarımı beğeniyorsanız eğer yorumlarda da belirtin. Çünkü çok az yapıyorum farkındaysanız. Çünkü size göre yapıyorum.